Kanka kanka kız body barda cihad olmak için lazım taşya. Senin kitabını bir sayfa açsam, kız beni gördü her akşam. Sürtük taş gibi Osman dedi, bildim şeyleri yalamayı başla.
İyi misin?
Laflar yenici bunları Yala dedi yalama, yala dedi yalama, yala dedi yalama ama ben bile yalamam.
Ananın ama oldu.
Yala dedi yalama, yala dedi yalama, yala dedi yalama ama ben bile yalamam. Yala dedi yalama, yala dedi yalama, yala dedi yalama ama ben bile yalamam. Yala dedi yalama, yala dedi yalama, yala dedi yalama ama ben bile yalamam.
Bekliyor gacılar.
Nasıl yani, anlayamadım, tekrar söyler misin?
Aracımın vergi borcu vardı.
Hı hı.
Onu ödemem lazım.
Hı hı, tamam.
Arkasını ve bana yapıştır dedi.
Yat oğlum yat. Yat oğlum.
Yatın oğlum yatın. Çakır babam diye bağır.
Yatın oğlum, yatın oğlum.
Çakır babam diye bağır. Çakır babam diye bağır.
Çaktım bacılarına şakır şakır, kaldılar dona kala Süleyman Çakır. Oğlum üzülme, çakarsın sen de günü gelince. New York, Türkiye, Giresun, Malatya hepsi bizimle.
Yala dedi yalama, yala dedi yalama, yala dedi yalama ama ben bile yalamam. Yala dedi yalama, yala dedi yalama, yala dedi yalama ama ben bile yalamam. Yala dedi yalama, yala dedi yalama, yala dedi yalama ama ben bile yalamam. Yala dedi yalama, yala dedi yalama, yala dedi yalama ama ben bile yalamam.